Uğur Mumcu çalışmalarınızın büyük bir kısmı araştırmalarınıza dayanıyor. Bu araştırmalarınızı nasıl yapıyorsunuz? Hangi kaynaklara dayanarak?
Şimdi çeşitli kaynakları var. Önce kaynak insan, tanık. Birçok insanla görüşüyoruz bir olay olduğu zaman.
Peki zorluk çekiyor musunuz bu kişilerin konuşturmakta?
Çok, çok çekiyorum. Bir kısmı korkuyor, bir kısmı konuşmak istemiyor. Bir takım siyasi yargılar nedeniyle konuşmak istemiyor. Zaman zaman çok güçlüklerle karşılaşıyorum ama o güçlükleri aşmaya çalışıyorum. Aştığım ölçüde de başarılı oluyorum. Aşamazsam o konuda başarılı olamıyorum tabii. Döküman inceliyorum. Örneğin bakın, bana gelirler, siz bunları nereden buluyorsunuz bu belgeleri? Bir kısmı da efendim sen CIA ajanı mısın, KGB ajanı mısın ya da MİT ajanı mısın, bunları nereden biliyorsun? Çok basit. Eğer bir dava dosyası çok ciddi okunursa bütün belgeler orada vardır. Benim kaçakçılık konusundaki araştırmalarım son 20 yılın kaçakçılık dosyalarına dayanıyor. Ama bunları okuya okuya gözümün derecesi arttı, gözlüğümün derecesi arttı. Yani bizde konulara genel yaklaşımlar geçerlidir.
Üstünkörü belki.
Üstünkörü. Abdi İpekçi olayı. Abdi İpekçi dosyasını ben 10 kez okudum açığını yakalayabilmek için. Ki 500 sayfadan fazla o silik fotokopiler, ifadeler. Yani zamanını ayırmak sorunu. Bizde gazetecilik köşende oturacaksın, çayını içeceksin, yazını öyle yazacaksın. Böyle anlaşılmış. Oysa gazetecilik haber demek ve her gün yenilenen bir olay. Yani gazeteci her gün kendisini yenilemezse gazetecilik yapamaz.